Merhabalar, yayınıma hoş geldiniz. İki günlük aradan sonra tekrar karşınızda olmanın mutluluğu içerisindeyim. Üstümdeki görmüş olduğunuz renkler gümüş ve altını sembolize etmekle beraber şu an itibariyle ons altının 1700 dolar ve altında durmamasının, ons gümüşün 22 dolar ve altında durmamasının, aksine hafif hafif toparlamaların devam etmesinin, hedeflerim olan ons altında 2200 doların, ons gümüşte 40 doların vesaire vesaire. İşte ne dedik arkadaşlar? Güneş balçıkla sıvanmaz. Cuma günü akşam atmış olduğum videoda ons altının 1800 dolar seviyesinde kapatacağından bahsetmiştim. Tabii ondan bir önceki videomda daha net bir şekilde bahsetmiştim. 1779 dolardan kapatmıştı. Gümüş 22 dolarda, 23 doların üstünde kapattı. Nihayetinde son atmış olduğum videodan bir önceki videomu izleyen kıymetli kardeşlerim o an ons altının 1740 dolar olduğunu da ons gümüşün 23 dolar 10 sent olduğu rakamları da hatırlıyor olacaklar. Tabii benim sadık, kıymetli takipçilerim ekonomik anlamda okuryazarlığı son derece yüksek, kaliteli bir kesim. Nihayetinde bugün milyon görüntüleme yapan videoların, TikTok videolarının vesairelerin ne kadar boş muhabbetlerle dolu olduğu bir ortamda benim 28 bin abonem her biri ayrı bir kıymete şayandır, değerdir. Güzellemeler geliyor. Altının 2200 dolar olacağına, bunun çok yakın bir zaman içerisinde geleceğini, Cuma günü akşam işte bağımsız Michigan Üniversitesi'nin yapmış olduğu tüketici güven anketinde, endeksinde çıkan son 10-15 yılın en düşük dramatik seviyeleri, aslında kanal açmış olduğum andan beri söylemiş olduğum bir kelime. Ben sadece ayçiçek yağının 28 liradan 100 liralara geleceğini, bunun temel sebebinin küresel iklim değişiklikleri, enflasyon, enflasyonun stagflasyona dönüşmesi, yani fiyatların yükselmesi, alım gücünün düşmesi, dramatik bir durum. Bizim yaşamış olduğumuz olay budur.
Bugün 1500 motor bir dizel otomobilin eğer vitesi de otomatikse, segmenti de B değil C ise fiyatının 450-500 bin lira bandında olmuş olduğu bir ortamda gram altının bana 450 lira, 440 lira, 400 lira, 300 lira, 200 lira, 100 lira <laughs> maliyeti belli olan bir maden. Gümüşle beraber tek para, bana bunları kimse söyletemez. Tabii ki seviyeler verdik. Gram altında 500, gram gümüşte 7 lira. Bunların astronomik seviyelerde üstüne geleceğini yatırım tavsiyesi olmadan öngördük. Bir yıllık zaman içerisinde iniş çıkışlı grafikler yaşadık. Şimdi bizde TÜİK'in Amerika Birleşik Devletleri'nde de işte karşılığı olan FED'e bağlı enflasyon fiyatlarının belirlendiği, işte çekirdek enflasyonda gıda fiyatları dahil değil, akaryakıt fiyatları dahil değil. <laughs> Lan oğlum bu adamlar ne yiyor ya? Yediği şeyin fiyatı, yaptığı kahvaltının fiyatı iki kat artmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. 3 öğün yemek yer insan sabah öğlen akşam normal şartlarda. Sen bunun maliyetini enflasyonu dahil etmemekle beraber yıllık enflasyon rakamın %5.4. Üretici fiyat endeksin 7.8. Enflasyon almış başını gitmiş. Faizler gösterge 0. Yıllıkta %6 gibi 5.4 enflasyon karşısında adamlar para kaybediyorlar. Peki Amerika'da şu anda VIX korku endeksinin %4'lere dayandığı, 20'lerin üstüne çıkmış olduğu ortamda neden ons altında borsalara paralel aşağı yönlü düşmüyor ya da gümüş o sertlikte düşmüyor? Çok basit. Artık enflasyon fiyatlamalara girdi. Sonunda başladı. Bakın Empire State İmalat Endeksi Ağustos döneminde içinde bulunmuş olduğumuz ay itibariyle bir önceki yıla göre hangi değerlerde gelmiş? 18'e çıkılmış, bir önceki 43'müş. Beklentide 28.5'miş. Yani imalat sanayi endeksi rakamlarının çakılması. Ayrıca size düzenli olarak bahsetmiş olduğum bir olay var. Bu bir olgu değil, bunlar yaşanan gerçekler. Çin'de ve Uzak Doğu'da yaşanan salgına bağlı kapanmalar, sanayi üretimlerinin geri çekilmesi, Çin'in Uzak Doğu'da olmasına rağmen Alibaba vesaire gibi şirketlerin Hong Kong'da Hang Seng hisselerinden bir aydır düzenli olarak bahsediyorum. Tabii bu adam ne konuşuyor? Hang Seng'le altının ne alakası var? Çin'in CCTV'sinde Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili Afganistan olayında yaşanan, gösterilen film vesaire, kısaca her şey.
Her şey Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşik Devletleri büyük bir savaş. Tabii bunun kazananı üretenler olur. Kim üretiyorsa ona bakacaksın. Ben bakıyorum. Çin ne yapıyor? Her şeyi kamulaştırıyor. Hong Kong'un aslında kendi toprağı olduğunu fakat oradaki halkın Amerikan yanlısı olduğunu, Hang Seng hisseleri üstünde de etkin ve yetkin olduğu için kamulaştırması vesairesi. Ayrıca uzak doğu piyasalarına girdiğimizde Japonya borsasındaki sert geri çekilmeler, ardından salgın, her şey aynı şekilde devam ediyor. Bugün borsalarda bütün varlıklar sert satışlar yiyor. VIX korku endeksinde aşağı yönlü sert dalgalanmalar var. %4'e dayandı, 20'nin üstüne çıktı. Ama ons altın 1700, 1680, 1650, ons gümüş 22 dolar, 21 dolarlarda değil. Netice itibariyle piyasa enflasyonu fiyatlıyor. Tesla hisselerinde iyi, sağlam sert düşüş var. Onun genelde global borsalarda G7'lerdeki çöküşün harici ayrı bir çöküşü var. O da otomatik pilot uygulamasında bir katakulli olmuş falan filan. Onunla ilgili soruşturma başlatmışlar. İçinizde vardır Elon Musk'ı çok seven, çadırda yaşıyor, doğa dostu. 65 bin dolarda tavan yapmıştı değil mi profilinde, sonra çok elektrik yakıyor deyip piyasayı patlatmıştı. Neyse, konumuza gelelim. Global dünya küçük bir köy ve Amerika'nın enflasyonu, Avrupa Birliği'nin enflasyonu, bütün Avrupa Birliği ülkelerine dahil edebilirsiniz. Bulgaristan dahil. Almanya'da söylüyorum işte, geçen hafta geldi verisi. Enflasyon %3,5 geldi. Tarihinde görülmemiş Almanya'nın, modern Almanya'nın kuruldu kurulalı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra. Bu kadar para basılmış, 35 trilyon, Joe Biden'ın paketleri takır takır geçiyor. Ben altında korkacağım öyle mi? Hayır. Gram altın 600 lira işte. Bu <laughs> videonun başından beri söylediklerimle gelecek. Rakamlara da bakalım biraz. Şu an itibariyle az önce baktım, 10 dakika kadar önce 1800 dolara değdik arkadaşlar. Gümüşte biraz sert bir geri çekilme olmuştu. Altında da bir miktar, platinde %1'in üstünde bir çekilme olmuştu. Fakat şu veri, Empire State verisi gerçeklerin gün yüzüne çıkması, güneşin balçıkla sıvanamayacağı 5,4 enflasyon olduğunu ve insanların gıdaya ulaşmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde bile daha fazla mesai harcaması gerektiği bir ortamda, içeride de 5 litre ayçiçek yağını Türkiye'de en iyi tutturan kişiyim fiyat olarak. Markasızlarda 70 lira 5 litresi, iyi markalarda 85-90, orada da 100 lira bekliyorum. Tamamen küresel gıda emtia fiyatlarının artması, bakır fiyatları, girdi maliyetlerinin artması, dünyada bütün merkez bankalarının sonsuz para basması ve bunun geçici olduğunu söylemesi bir yere kadar. Artık bu saatten sonra ons altın bir daha 1700 doların, ons gümüş de bir daha 22 doların altına düşmeyecek ama çok yukarılara gidecek. Dolar TL tarafına gelelim. Dolar TL'de bir de Kanada doları ile ilgili Selçuk Bey, soyadını hatırlayamıyorum, güzel bir yorum yapmış. Orada şu anda yaşanan olayın özeti var. Kanada Merkez Bankası er ya da geç bu yıl içerisinde faiz arttıracağı için temel sebebi çok basit, matematik şaşmaz. G7'lerde ilk faiz indiren de ilk faiz arttıran olur. Bunu İsviçre frangı ile ilgili de söyledik. 0.75 negatif faiz veriyor. ABD hükümeti de, ABD Merkez Bankası da düzeltiyorum. Onlar çünkü bağımsız ve özerk olarak adlandırılıyor. Belli ailelerin elinde Amerikan Merkez Bankası göstergesi 0. Yalancıktan bir de tire 25'i var ama 0. Onlar da faiz arttıracak. Faizde de aslında fazla korkmaya gerek yok. Çünkü fiyatlanan şey şu anda sadece %5.4 olan enflasyonun yıllık fiyatı, üretici fiyat endeksinin fiyatlaması var 7.8. Dolayısıyla FED'de kalkıp 5 baz puan faizi tek seferde arttırsa bile gene de negatif reel faizde kalacak aslında göreceli olarak 0.50. Arttırsın, arttıracağı da 0.25, 0.50. 82 rallisi mi dersiniz? 1929 büyük buhranı mı dersiniz? Hepsinden daha felaket bir durumdayız. Bu yaşanan gelişmeler, bağımsız kuruluşların açıklamış olduğu anketler bu kadar etkili olabiliyorsa, işte dördüncü tekrarım, güneş balçıkla sıvanmaz. Ons altında geçen hafta bir gün içerisinde verdiğim seviyelerin geldiğini hep beraber gördük. Cenab-ı Allah nazardan saklasın. Bakın like da istemiyoruz, abone ol da demiyoruz. Ama şunu söylüyoruz, gram altında Eylül ayında ilk 15 günü içerisinde onsa paralel hareketlenmelerle sert yukarı fiyatlamalar, keza gram gümüş içinde Ons tarafında sert kopuşlar. Ons altında 1800 dolarlı seviyelerdeyiz. 1820 dolar ve üstünde 24 saatlik kapanış bana 1900 doları getirir. Bu seviyelerde 1820 doların altında da birkaç gün daha bizi oyalar. Keza gümüşte de 23 dolar 50 sent an itibariyle ben orada 24 doların çok rahat geleceğini, orada kritik bir teknik seviye var 24.50 ama arkadaşlar büyük resimde de 26 dolar 50 sent ve üstünde 24 saatlik hareket gerekli. Bunlar zaten altta kalan rakamlar, benim beklentilerimin çok altında olan rakamlar, gelmesini beklediğim rakamlar. Dolayısıyla o anlamda çok rahatım. Ons altında 2200 dolar, ons gümüşte 40 dolar hedefimi korumakla beraber gram altında 600 lira olan hedefime de yaklaşmakta olduğuma yatırım tavsiyesi olmadan inanan bir kardeşiniz olarak size sadece geçen haftaki yaşanan hareketlerin bir hafta içerisindeki toparlamanın geçici olmadığını Cuma günkü videomda, atmış olduğum iki videomda da izah etmeye çalıştım. Bu da ayrı bir video ve o fiyatların toparlamanın üstüne 3 dolar, 5 dolarlar konuşmayacağız. 100 dolarlar nasıl çekildiyse bir günde toparladık. Böyle veriler gelmeye de Amerika tarafında devam edecek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların en büyük sıkıntısı artan konut fiyatları, buna paralel ellerindeki kazançların yetmemesi, konut satışlarının sert çakılması, otomobil satışlarının sert çakılması, içeride ÖTV indiriminin 1300 cc'lik motorları kapsaması, ortalamada 45-50 bin TL gibi 1200, 1100, 1000 motor, bisiklet motorlu arabaların fiyatlarının 50 bin TL kadar düşmesi, oysa ki 1-1,5 sene kadar öncesinde bu araçların fiyatları 100 bin TL civarındayken düşmüş fiyatları da 300 bin lira civarında. Bunlar iyi işaret değildir arkadaşlar. Konut tarafına gelince konut maliyet fiyatları sert yükselmeye devam ediyor. Petrol fiyatlarına gelince de arkadaşlar salgına bağlı geri çekilmeler var. Ben petrol fiyatlarında 80 dolarlara değdikten sonra geri çekileceğiyle ilgili fiyatlamalar yaptım. Çünkü 15 gündür düzenli olarak bahsediyorum. Uzak Doğu'dan salgınla ilgili iyi fiyatlamalar gelmiyor. Fed'in şahin politikacıları güvercinlerin gerisinde kaldı. Güvercinler para basmaya devam etmek zorundayız. Kapanmalar olabilir. Verilerin çok iyi gelmesi lazım. En az 3 dönem, 4 dönem daha iyi veri görmemiz gerekiyor. Fed de zaten bunu istiyor. Çünkü Fed faiz indiremez. Tapering yani tahvil alımlarını azaltmaları hiçbir şeyi değiştirmez. Neden? Çünkü 120 milyar dolar halihazırda bir parasal geliştirme yapıyorlar. Ayrıca Joe Biden'ın Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk bilgilendiren kardeşiniz benim. 1 trilyon dolarlık paket geçti. 2,5 trilyon dolarda açılma saçılma Oldu sana 40 trilyon dolar. Gram altın 600 lira olduğunda o seviyelerde düşük kalacağını inancım net ve tamdır. Eylül'ün ilk veya ikinci haftası kopacak fırtınada beni 100 bin aboneye taşıyacağınıza da itimadım ve inancım tamdır. Arkadaşlar, videolarım bazen uzun oluyor. Bazen kendimi kaptırıyorum. Bazen konuşmalarım sertleşiyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Ben gördüğüm gerçekleri ters çevrilmiş olan bir resmin aslında doğru çevrildiğinde gösterilmesi gerektiği gibi gösterdiğini savunan bir kardeşinizim. Dünyada büyük bir açlık, kıtlık ve yokluk dönemine girdik. Biz rakamsal olarak altının fiyatlamalarını nasıl yapıyoruz? Güvenli varlık diyoruz. Keza gümüşte. Neden? Çünkü kaotik ortamlar bu madenlerin fiyatlarının yükselmesine neden olur. Çünkü sanayilerdeki çakılma rakamları enflasyonun bu kadar yüksek olduğu ortamda eşyanın tabiatı gereği de olacaktır. Hakan Hocam 500 liranın bile altında şu anda işte aynı fiyatlarda gram altın 480'lerde 481'lerde niye bu kadar rahatsın deyince de Eylül'ün ilk iki haftası, Eylül'ün ilk 15 gün içerisinde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklar diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanada doları. Bakın. Küreselde aşırı bir parasal genişleme var. Bu parasal genişlemeden dolayı G7 paraları kendi aralarında yarışsalar da dolar yen karşısında geride olsa da İngiliz sterlini ile Amerikan doları el elde baş başta 0.2 Amerikan doları tarafı 0.3 İngiliz sterlini vesaire bunlara takılmayın. Kanada doları için de aynı şey geçerli. Olay şu, enflasyon fiyatlaması var. G7 yani gelişmiş olan ülkeler dediğimiz ülkeleri dahil ettiğimizde buradaki fiyat paraların aslında değersiz olduğunu fiyatlanmasıyla oradaki rakamlarda oynamalar olsa da paritelerde bu paralar kendi aralarında düşüş yarışında. İçeride dolar tutan, Kanada doları tutan, İsviçre frankı tutan, euro tutan kıymetli kardeşlerime de yaşamış olduğu ülke G7 ülkeleri dışındaysa hiçbir şekilde tereddüt etmeden ellerindeki fiziki paralarını dolar, Kanada doları, İsviçre frangı vesaire beklemeleri yatırım tavsiyesi olmadan benim şahsen yaptığım bir tercihtir. Neden arkadaşlar? Çünkü gelişmekte olan ülkelerde çok fazla cari açık var. Gelir gider dengesizliği çok yüksek. İthalat rakamları ihracat rakamlarının her zaman önündeyse dolayısıyla biz de rezerv paraları borç ödemek için kullanıyorsak bunlara olan ihtiyacımız da her geçen gün artacak. Dolar an itibariyle 8 lira 45 kuruş seviyelerinde. Ben orada tekniksel olarak yaklaştığımda bir seviyem var. Kırılmıyor. Asla da kırılacağına inanmıyorum. 8 lira 22 kuruşun üstünde kaldığı her dakika, her saat, her gün 127. gün olması lazım. Bugün neden yanılmadığımı da sorgulayabilirsiniz. Dolar da 8 lira 80 kuruş, 8 lira 70 kuruş gibi seviyelere çok yakın zamanda gelecektir. Bu bizle alakalı bir durumdur. Amerikan doları kendi içerisinde değer kaybetmeye devam ettikçe ons altının fiyatları da yükselmeye devam edecektir. Gördüğüm büyük resim budur. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri kuruldu kurulalı 23 dolardan onsu bugün 1800 dolar, inişler çıkışlar vesaire kaç kat dolar değer kaybetmiş. Bu şu demek değil yani elindeki doları çıkart, altına gir, altından çık. Hayır. Fiyat paralar fiziki olarak elde tutulduğu sürece gelişmekte olan ülkelerde yükselmeye devam eder. Neden yükselir? Çok basit bir mantığı var, onu da söyleyeyim size. Bizim göstergemiz 18.95, enflasyonumuz 19, ENAG'ın enflasyonu %45. Merkez Bankamız faiz arttırsa da realde yaşamış olduğumuz enflasyon. Çünkü bireysel olarak bizim enflasyon fiyatlamalarımız nettir. İçeride faize insanların gitmemesi sebebi de çok basittir. Çünkü faizle para kazanma dönemi bitmiştir. Neden? Negatif reel faizdeyiz. Bugün 1 milyon TL'si olan bankaya koyduğunda bir ay sonra eline aldığı parayla yaşanan enflasyon karşısında parasının eridiğini kendisi görüyor zaten. Dolayısıyla globalde de bu yaşanıyor. Kıymetli madenlerde artış devam edecek. Özellikle altın ve gümüşte petrol fiyatlarının geri çekilmesi, bahsetmiş olduğum bu işte 15 gündür 20 gündür uzak doğuda yaşanan yeni varyant türleriyle alakalıdır. Sağlığınızı koruyun, ellerinizi sık sık yıkayın. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bakın, istersem ne kadar sakin ve güzel açıklamalar yapıp sizinle sohbet tadında videolar çekebiliyorum. 20 dakikayı geçti. Yalnız tek bir şey rica edeceğim. Hakan Hocam, videoların çok uzun veya çok kısa. Bu benim tarzım. Bazen 1 dakikalık çekerim. Bazen 30 dakikalık çekerim. Bu konuda beni mazur görün kıymetli kardeşlerim. Boş vaktinizde izleyin. Buraya kadar izlediyseniz zaten vaktiniz varmış ki izlemişsiniz. Vakti olmadan değer verip izleyen kardeşlerime de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.